De Tuareglerin gösterisi vardı.
Yani o Tuaregler inanın, yani Tunuslu, Cezayirli, Libyalı çok insan tanıyoruz ama Tuareglerde ben öyle zannediyorum ki Osmanlı kültürü yaşıyor. Çünkü kıyafetleri e, kuzey tamamen artık Avrupalılaştı yani şeklen kıyafet olarak.
Evet.
Tuaregler diyorlar ki bizim başımıza gelen bütün bu musibetlerin sebebi Osmanlı'ya olan sevgimiz. Hatta kendilerinin işte başbakan da söylemişler, biz Türklerin soyundan geliyoruz, bize İstanbullular deniyor diye.
Hmm.
Şimdi ben soracağım, siz çok güzel şeyler anlatıyorsunuz.
Buyurun.
Kesmek istemiyorum ama Kuzey Afrika yani e, şeye Tunus, Cezayir, Fas bu ülkelere gittiğim, araştırma yaptığım zaman müzelerde o, öyle eserler gördüm.
Evet. Estağfurullah.
Özellikle kıyafet ve çok da resim çektim. Ee, beni fevkalade heyecanlandırdı. Yani o kadar isterim ki gençlerden insanlar gitsin ve orada araştırma yapsın.
Doğru.
Ve orada bir de biz Türk soyundan geliyoruz diyen aileler var.
Hmm. Ha o, hocam onu soralım.
Denizli ailesi, Denizli ailesi, bilmem ne,
Şimdi
Hele Manisa, Manisalı çok hocam.
yani öyle isimler. Yani inanılmaz bir şey. Bunların araştırılması, bu, bu e, müzelerde bulunan, ailelerin elinde bulunan e, şeylerin e, incelenmesi ve bunların açığa çıkarılması lazım.
hmm.
Yani çok çok önemli.
Bu şimdi Cezayir'de, Tunus'ta Türk kökenli Kuloğulları denilen aileler var. Yani bunlar bizim soydaşımız.
Evet. İşte Orhan abi, Orhan
Evet.
Evet, en büyük Koloğlu.
Koloğlu. En büyük Koloğlu, Koloğlu evet.
Ha onu biliyoruz ama şu anda orada yani ne kadar insan vardır? Yani bilmiyorum hiç Cezayir'de, Tunus'ta Türk.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Yani dünyanın her yerinde Türkçülük demeyelim de, yani Türklükle ilgili bir şeyler yaparsınız da Fransız sömürgeciliğinin geçtiği yerlerde biraz zor.
Ha.
Yani Cezayir'de iki sene önce gittiğimizde bir kişi geldi bize, Muhammed Menselli diye ismini söyledi.
Hmm.
Dedi ki bütün bu Menselliler Manisalıdır Cezayir'de.
Mensel ha.
Menselli. Bir de Mesali Haç var, belki bilirsiniz.
Mesale Haç tabii tabii.
Mesali Haç mesela, bütün Mesaliler Manisalıdır dedi.
Evet.
O da dahil olmak üzere.
Ha şeylerden mi geliyor onlar? O e, şey ocak, Kuloğullarından.
Kuloğullarından, Kuloğullarından
Karbocaklarından.
Ha Mesali Haç.
Mesali kelimesi dedi Manisalı demek dedi. Yani Kuzey Afrika'da özellikle bu Batı Anadolu bölgesinden on binlerce insan gidip yerleşiyor. Tabii bunlar genç insanlar olduğu için yerli hanımlarla da evlenip nüfus çoğalıyor ve Kuloğlu e, mesela Yeniçeri evlendiği zaman çocuğu olunca Kuloğlu deniyor.
Evet.
Fakat onun çocuğuna Kuloğlu denmiyor. Yani sadece ilk kişiye. Oysa Kuzey Afrika'da bir de artık bu bir, evet.
Hanedan gibi gider. Şu Orhan abiler işte.
Doğru.
Bu arada benim önemli bir e, mesaj geldi. İsim vermeyeceğim. Osmanlı arşivinden bir görevli arkadaş.
Diyorlar ki e, biraz önce bahsettik ya hani yedi yüz senelik, sana demiyorum Erhan, seyircilerimize söylüyorum.
Hı hı. Evet.
E, yedi yüz senelik arşivimize e, su yatağına, dere yatağına, kanalizasyon borularının geçtiği depoları taşıyorlar diye, taşımak üzereler diye. Diyorlar ki arşiv malzemelerinin hali hazırda taşınması bile binlerce evrakın kaybolması için yeterlidir. Arşivde dosyalar ve gömlekler bitmiş durumda, bitmiş durumda, en az bir yıl taşınma hazırlığı yapılmalı.
Hı.
Yani şu anda diyorlar apar topar oraya, yani o dere yatağının içine, suyun içine, e, lağım borularının, kanalizasyon borularının içine götürdüğümüz anda aradığımızı bir daha bulamayız diyorlar. Evet. Biz görevimizi yapıyoruz efendim. Yapmaya çalışıyoruz. Ee, çok e, Bursa'dan birkaç e, mesaj geldi Bursa Mevlevi Hanesi hakkında. E, küçük bir kısmını belediye zaten otopark yapmış.
Hı.
Ay ne güzel.
Mevlevihanenin hocam. Güzel mi? Bir kısmını otopark yapmış.
Allah Allah affetsin.
Evet efendim. E, fakat diyorlar e, geçen ay Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, Bursa Valisi ve Belediye Başkanı'yla yerinde incelemeler yaparak Mevlevihane'nin yeniden yapılmasına karar verdiler diyorlar. İnşallah e, su deposu varmış üzerinde, uydurma bir türbe varmış, boş bir yer varmış. Hasan Bey gönderiyorlar ama demek ki bir kısmı otopark olmuş. Çok güzel. Çok güzel. Ee, e, evet efendim. Hocam hep gelen soru bu şeyden itibaren. Biz köle ticareti yaptık mı? Çünkü çok akademik takıldık.
Hı.
Evet.
Seyirciyi sıktık <laughs> açıkçası. Çok akademik oldu hocam. Köle ticareti yaptık mı onu soruyorlar. Çünkü Türkiye'de yeni bir moda var. Biz köle ticareti yaptık. İşte emperyalistiz. E, köle işine girdik bilmem ne falan filan diye. Hatta çalışma grupları falan da kurulmuş.
Ne diye?
Biliyorsunuz biz Türk, bilmiyor musun?
Yok.
Tarihçiler yapıyor, bazı tarihçiler. Biz Türkler hainiz, katiliz, kanlı elimiz kanlı. Herkesi kestik, öldürdük, bittik, kölecilik de yapmışız. Şimdi o konu soruluyor, köle ticareti durumu nedir diye.
Aradan sonra devam edelim.
Yalnız bir ara veriyormuşuz efendim. İkgül Hanım'ın talimatıyla. Birazdan bir iki dakika sonra tekrar beraberiz, kölelikten bahsedeceğiz efendim.
Tamam.
Yok artık. Yüksek faiz oranı yok, dosya masrafı yok, beklemek yok. Aylık yüzde bir virgül otuz dokuzdan başlayan faiz oranlarıyla Finansbank'tan yeni yılda dosya masrafsız ihtiyaç kredisi. T C kimlik numaranızı elli otuza hemen mesaj atın. Yeni yılda bu fırsattan yararlanın. Finansbank elli otuzla para cepte.
T T Net'ten indirimli internet isteyen herkese geliyor.
T T Net'te kampanya var uşağım dinle beni. T T Net'te kampanya var uşağım dinle beni. İnternetin fiyatı da yarı yarıya indi. İnternetin fiyatı da yarı yarıya indi.
Şimdi T T Net'te on ay boyunca internet yüzde elli indirimli. Sizi de bir T T Net satış noktasına bekliyoruz. T T Net'le her şey mümkün.
Gazete okumanın keyfi dijital dünyanın olanaklarıyla birleşti. Gazete HABERTÜRK artık iPad'de. Haberin videosu ve fotoğraf galerisini görüntüleyin, haberde gelişme varsa iPad'inizden anında takip edin. Haberleri yaklaştırın, sayfaları çevirin, arşivde gezinin. Anı yaşayan tek dijital gazete HABERTÜRK. Şimdi altı ay abone olana altı ay ücretsiz abonelik fırsatıyla Gazete HABERTÜRK parmağınızın ucunda.